İlk söylediğinde ben de inanmadım. Beni kandırmaya çalıştığını düşündüm. O yüzden hemen hastaneye götürdüm kontrol için. Meğer yalan söylemiyormuş.
Kızmıştır sana.
Evet. Evet, hem de çok. Ama mecburdum. Gerçeği öğrenmek zorundaydım. Of Allah'ım. Her şey, her şey iyiye gidiyor derken birden kötüye gitmeye başladı gene. Ben bunu annemlere nasıl söylerim? Ha?
Çınar, böyle bir durumda senin ne düşündüğün önemli. Ne hissettiğin.
Düşünecek bir şey yok. Zaten bebeği aldırmak istedim diye Yeşim çılgına döndü.
Sen bu bebeği istemiyorsun yani. Öyle mi?
Benim ne hissettiğimin, ne istediğimin bir önemi yok ki. Toprak, Yeşim bu bebeği bir silah olarak kullanmak istiyor bana karşı. Daha ne anne olmaya hazır, ne de bununla ilgili en ufak bir fikri var. O çocuğu doğurduğu zaman hem kendine hem de çocuğa çok yazık edecek.
Emin misin? Belki yanlış düşünüyorsundur.
Yeşim'i iyi tanıyorum. Hem de çok. Şımarık bir kız çocuğu gibi o. Asla ama asla kaybetmek istemiyor. Kafayı bana taktı. Beni elde etmek istiyor. Bunun için de ne gerekiyorsa yapar. Şu anda da elinde çok büyük bir fırsat var. Bunu sonuna kadar kullanacaktır o.
Bebek onun içinde büyüyor ama. Ne sen ne ben ne hissettiğini bilemeyiz ki. Hem bak, annelik bir insanı gerçekten değiştirebilir. Belki sahiden istiyordur bu bebeği.
Hiç sanmıyorum. Hiç inanmıyorum. Yeşim'i kendin gibi düşünme. O o kadar hırslı, o kadar inatçı bir kız ki aklın almaz.
Kusura bakma ama ortada bir bebek varken bu kadar ani kararlar verme bence.
Haklısın. Ben Yeşim'i hiç tanımıyorum. Ama ben sadece sana bir karar vermeden önce bir kez daha düşün diyorum.
Düşünecek bir şey yok Toprak. Ben zaten evli biriyim artık.
Bu durum bizim aramızdaki anlaşmadan çok daha önemli.
Olmaz. Olmaz, ben sana söz verdim.
Çınar, sen asıl bana yeni bir amaç verdin. Ben annemlerin yanına dönüp okula devam ederim, bitiririm. Sen kendini düşün, kendi isteklerini düşün. Yeşim'e olan duygularını ölç tart. Bu bebeği isteyip istemediğini düşün. Eğer bitirelim dersen ben yarın boşanmaya hazırım. Ben çok ciddiyim. Eğer istersen hemen boşanırız. Sen Yeşim'le yeni bir aile kurarsın. Ortada bir bebek olunca akan sular durur. Ailen de bunu anlayışla karşılayacaktır elbet.
Çok düşünceli bir kızsın Toprak. Gerçekten. Benden çok bebeği de düşündüğün belli. Ama ben bilmiyorum. Sağlıklı düşünmem için biraz zaman ihtiyacım var sanırım.
Çınar'dan ses çıktı mı? Nereye gitmiş akşam o yellozla?
Malumatım yok abla. Yalnız Çınar gecenin geç vaktinde gelmiş. Kızlar söylediler.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Günaydın Zümrüt Hanım. Biz de sizin kızdan bahsediyorduk. Neymiş derdi Çınar'la, öğrenebildiniz mi?
Günaydın.
Aa, kendisine sorun isterseniz.
Güzel, görmeyi istediğim herkes burada. Sizinle özel bir konu hakkında görüşmek istiyorum. Zaten bakışlarınızdan da anladığım üzere Çınar size haberi vermiş zannediyorum.
Ne haberi?
Hamile olduğum haberini tabii ki.
Ne? Destur. Yeşim.
Anlaşıldı. Söylemeye tenezzül bile etmemiş tabii. Olsun. Benden duydunuz şimdi. Karnımda Çınar'ın bebeğini taşıyorum.
Ne malum? Ne malum Çınar'da ne oldu?
İkbal Hanım, lütfen haddinizi bilin.
Ne malum? Yalan mı efendim?
Adım gibi eminim İkbal Hanım. Ama hala işinizde bir şüphe taşıyor olursanız çocuk doğunca D N A testi yaptırırsınız.
Doğurmak da ne demek? Evli bir adamdan çocuk peydahlamak olacak şey mi?
Biz bunları yaşadığımızda Çınar evli değildi Necip Bey. Ayrıca ben buraya sizden ahlak dersi almaya gelmedim. Bu haberi biliyorsunuz diye geldim. Ama şunu bilin ki bu çocuk doğacak. Ayrıca sizi çok iyi tanıyorum. Çınar'ın aklını karıştırmak için bu çocuk doğmasın diye elinizden geleni yapacaksınızdır. Ama o istese de istemese de bu çocuğu doğuracağım. Afiyet olsun.
Yeşim!
Ne var?
Bu ailenin büyüğü olarak o çocuğu doğurmana izin veremem.
Ben sizden izin istemeye gelmedim Necip Bey. Kararım kesin dedim, duymadınız herhalde.
O vakit o çocuğun Ilgaz soyadını almayacağını da bil. Madem kararlısın, çocuğunu kendin büyütürsün.
Zahmet etmeseydin. Ben toplardım.
Gerek yok. Hallettim bile. Akşam konuştuklarımızı düşündün mü?
Düşündüm.
Bir karar verdin mi peki?
Kusura bakmayın, rahatsız ettim ama Çınar Bey, Necip Bey sizi çalışma odasında bekliyor acilen.
Peki. Sonra konuşalım.
Toprak Hanım, görülecek bir iş varsa ben yaparım.
Sağ olun, gerek yok. Bu odanın düzenine de karışmayın artık lütfen. Diğer arkadaşa da söylemiştim.
Peki.
Bakıyorum toparlanıyorsun.
Yo, aksine yerleşiyorum.
O zaman haberi duymadın. Benden duy o zaman. Ben Çınar'dan hamileyim.
Haberim var. Dün akşam söyledi.
Öyle mi? O halde eğer birazcık aklın varsa gitmen gerektiğini de biliyorsundur herhalde, değil mi?
Senin ne işin var burada?
Evet, müjdeli haberimizi bir tek Toprak Hanım'a vermişsin.
Bu konuyu yalnız konuşalım.
Konuşacak bir şey yok Çınar. Eğer Toprak Hanım'ın biraz gururu varsa geldiği cehenneme geri dönecektir.
Laflarına dikkat et. Toprak Hanım hiçbir yere gitmeyecek. Sen de üstüne düşen vazifeyi yapacaksın.
Bana istemediğim hiçbir şey yaptıramayacaksın Çınar.
Çınar. Böyle olmasını istediğinden emin misin Çınar?
Kızını kaybettiğin için bu konuda göstermiş olduğun hassasiyeti anlıyorum. Ama Yeşim daha çok küçük. Sırf hırsı yüzünden bütün hayatı boyunca vicdan azabı çekecek. Böyle bir annenin çocuğu da mutlu olamaz zaten. Dünyadan habersiz o kadar güzel uyuyor ki.
Çok küçük ama her şeyi anlıyorlar bence. Ben Rüzgar'ı kucağıma aldığımda daha bir iki günlüktü. Annesini hiç tanımamış, kokusunu hiç duymamıştı. Ama yine de onu arıyordu.
Bana alışması çok zaman aldı. Bazen öyle masum bakardı ki içim acırdı ona bakarken.
Kızım sadece annesini kaybetmedi. Lale'den sonra ben de kendimi kaybetmiştim. Dünya gözümden silinmişti resmen. Kızımla hiç ilgilenemedim. Şimdi öyle pişmanım ki. Benim güzel kızım. Ne yapmalıyım? Ondan çaldığım zamanı nasıl telafi etmeliyim bilmiyorum.
Sadece sev onu Çınar. Bulduğun her fırsatta sev. Onu çok sevdiğini, yanında olduğunu hissettir ona.
Başarabilir miyim sence?
Tabii ki başarabilirsin. Bak hele bir konuşmaya başlasın, bir dillensin. O zaman göreceksin sen. Yanından hiç ayrılmak istemeyeceksin. Anne baba olmak dünyanın en mutlu, en güzel şeyi. İnsan bir tek evladından vazgeçemez. Bence vazgeçmemeli de.
Bana öyle bakma. Biliyorum kararım seni hoşnut etmedi ama buna mecburum. En doğrusu bu.
Randevuyu kaça aldın?
Fikrini değiştirdin mi?
İstediğiniz oldu işte. Gidip bitirelim şu işi.
En doğrusu bu. İnan bana.
Buyurun.
Yeşim Taşkıran adına randevumuz vardı.
Bakıyorum. Doktor bey birazdan gelecek. Beklerseniz.
Peki.
Doktor bey, sizi bekliyorlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Randevunuzun olduğunu biliyorum. Ancak çok acil bir doğum geldi. Sizi bir saat bekletmemde sakınca var mı?
Uygundur doktor bey. Biz bekleriz.
Peki, teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun. Ne yapalım? Hastanenin kantininde bir çay içmek ister misin? Ya da arzu edersen dışarıda bir kahve falan içeriz.
Çınar. Bak bir düşünmen için son bir saat, bir fırsat.
Düşünecek bir şey yok Yeşim. Zaten her şey karma karışık. Daha da fazla karıştırmayalım, olur mu? Nereye?
Senin olmadığın bir yere. Doktor geldi mi?
Sizi bekliyorlar. Hemşire hanım. Eşlik eder misiniz?
Yalnız sizin burada beklemeniz gerekiyor.
Öyle mi? Peki.
Hoş geldiniz.
Çınar, hele şükür çıktın ortaya oğlum. Sabah bir gittiniz, ne bir ses verdin, ne arayanla konuştun. Deli çıktım akşama kadar. Neredeydiniz?
Hastanedeydik.
Ne oldu? Halledebildiniz mi?
Evet.
Çınar hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Çınar, ne oldu?
Bitti.
Benim küçük sırrım.